Merhaba oyun severler, ben Fatih. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir içerik, yani yeni bir konuya deneyeceğim. Arkadaşlar bugün sizlerle karakter çıkartma taktikleri deneyeceğim. Arkadaşlar birkaç karakter çıkartma taktiği öğrendim ben de. Şimdi bunları sizlere tek tek sırayla deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir yandan da Star Point topluyorum. Arkadaşlar bir Poco kaldı on beş olmayan. Bunların hepsini yirmi yapacağım arkadaşlar en kısa zamanda. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere ilk taktiğimizi göstereceğim arkadaşlar. İlk taktik şuymuş yani. Ben de tabii şey yapıyorum arkadaşlar, YouTube'dan gördüm bunu da. Şimdi arkadaşlar içerik üreticisine Rosetman yazacakmışız. Rosetman. Evet arkadaşlar, şimdi bunu destekliyoruz Rosetman, Rosetman'i. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir iki büyük kutu açtığımız zaman şey yapacakmış arkadaşlar, karakter çıkacakmış. Evet arkadaşlar. Çıkmadı bundan bir şey arkadaşlar. Bundan bir şey çıkmadı. Bu da ikinci banka kutumuz. Evet arkadaşlar. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Tamam. De şu büyük kutumuzu açalım arkadaşlar. Buna da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi ikinci taktiği deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şimdi buradan Leon'u çıkartacağımız için deneyeceğiz arkadaşlar Leon'u. Evet arkadaşlar, şimdi Leon'u deneyelim bir. Şimdi arkadaşlar bu Leon'la gideceğiz şimdi ilk başta. Şuradaki robota iki kere sıkacağız. Sıktık iki kere. Şimdi tam öldürmeden önce çıkacağız arkadaşlar. Evet çıktık. Şimdi arkadaşlar iyi bir karakter alacağız. Evet arkadaşlar, aldık karakter, karakterimizi. Şimdi arkadaşlar tek hesaplaşmada bakalım olabilecek miyiz üçüncü. Üçüncü olmaya çalışacağız arkadaşlar. İnşallah oluruz. Büyük ihtimal gaza vereceğim arkadaşlar sonuç kaldığı zaman. Şöyle şunları da alalım. Yanımızda bir şey var. El Primo falan var. Fazla bulaşmayacağım arkadaşlar kimseye. Şöyle pusarak oynayacağım. Son yedi. Son altı arkadaşlar. Son altı. beş son arkadaşlar. Ben biraz daha arkadaşlar gaza doğru oynayacağım. Şöyle bir kendimizi verelim bir tane.
Son dört arkadaşlar. Ölmeyin arkadaşlar. Evet son. Arkadaşlar ikinci, üçüncü olduk. Çıkar inşallah arkadaşlar. Çıkmazsa da artık canımız sağ olsun. Evet arkadaşlar, buradan bir mega kutumuz var burada bir tane. Bir tane de burada mega kutumuz var. İki mega kutu inşallah yeter. Hadi bismillahirrahmanirrahim. altı yazdı arkadaşlar. altı yazdı. Evet. Ama şey de olabilir arkadaşlar. Jeton şey de çıkabilir. Aksesuar. Çünkü arkadaşlar şey yedi yaptığımda bir iki karakteri. Evet, Rico çıktı arkadaşlar. Yani Süper Enderler de bitti arkadaşlar. Destanslar kaldı bir. Şimdi şu altını da alalım. Arkadaşlar tabii ki gördüğünüz gibi karakter çıkartma taktiği bu galiba işe yarıyor yani şey biraz karakterleriniz çok olduğu zaman, karakterlerinizin şeyi çok olduğu zaman rütbesi. Arkadaşlar bir yerde Rico'yu deneyelim şöyle, sonra videonun sonuna gelelim. Şunları toplayalım arkadaşlar. Yani arkadaşlar karakterlerini denediğiniz zaman ilk defa bu ilk kez bot oluyor yani. İlk, oyn ilk oynadığınız kişiler. Ama alacak bu beni. Lan! Bot öleceğiz ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bot bunlar çoğu yani. Abi Rico'yu seviyorum yani, bak şimdi bak bak bak. Böyle arkadaşlar yani. Lan boşa kullandık ultiyi de ya. Sakin sakin olalım. Bir piko şey var arkadaşlar. Poco var bir tane. Lan internet gitti. Arkadaşlar internet gitti. Tüh. Arkadaşlar şuna bağlanalım bir daha. Arkadaşlar bağlandık. Ölmemişizdir inşallah. Bismillah. Ölmemişiz arkadaşlar, tamam. Vurmuşlar ama al almamışlar galiba.
Şimdi sonra kim kaldı bilmiyoruz onu. Ha, Jesse tamam. Jesse aldı bizi arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şu anda on aboneyim arkadaşlar. on iki aboneyim galiba. Sizin destekleriniz sayesinde büyüyeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.